Sevgili izleyiciler, bugün meşhur aşıcı Ali Kavuş kardeşimiz bize incir ağacına kalem aşısı nasıl vurulur onu gösterecek. Evet, size, sizi dinliyoruz Ali kardeş.
Evet, incire kalem aşısı yapıyoruz. Kalem aşısı ayrı bir şey. Kalem aşısı gene ağaçlara su yürümeden önce vurması lazım. Ee, Şubat'ta yani. Orta yani Şubat'ın başında başlar, Şubat'ın sonuna devam eder yani. Öncelikle ağaçlara yaprak açmadan önce aşı vurması lazım.
Evet.
Su yürümeden önce. Aşımıza başlıyoruz.
O zaman şöyle bakalım, izleyelim.
Önce aşıyı ayarlıyoruz.
Evet. E, sevgili izleyiciler, bu e, ben bunu aşılamıştım ama e, ben de aşı yapıyorum. E, fakat aynı şeye aşıladığımız için yan yana iki ağaç olmasın dedim. E, iki eşit aynı incir. Şey çeşitlerimizi çoğaltma için buna şu anda aşı yaptırıyoruz. Meşhur aşıcı Ali Kavuş kardeşimize.
Önce yarıyoruz.
Özellikle de Ali Kavuş kardeşimiz bunu aşıları e, halkımız, izleyicilerimiz bu aşı yapmayı öğrensinler Allah rızası için. Aşı yapmayı öğretme için yap, yapıyor. Evet, şu anda şeyi aldı.
Evet, şu anda aldık incirimizi. Öncelikle incirimizin bu şekil olması, bak uç tarafından güzel şekilde seçilmesi lazım. Bu şekilde.
Evet.
Bu şekilde olması lazım. Şimdi burada e, fazla incirimiz olmadığı için kara incir e, bu şekilde yapıyoruz birinde. Yani bu da tutmaz diye bir şey yok. Bu da tutacak inşallah Allah'ın izniyle.
Evet.
Önce aşımızı hazır ediyoruz. Aşı durumuna getirmek için. İncirimizi önce bu şekilde kesiyoruz. Kalem incir gibi aynı. Aynı şekilde. Sağdan soldan bu şekilde yapıyoruz. Bu şekilde.
Evet. Peki bu incirlerde e, göz aşısı mı daha verimli, kalem aşısı mı?
Ötekini de bu şekilde yapıyoruz.
Sizin, sizin görüşünüz nedir acaba Ali kardeş?
İncirde kalem aşısı da göz aşısı da güzel olur ama kalem aşısı daha güzel olur incirde.
Kalem aşısı daha güzel olur diyorsunuz.
Evet.
Zaten
Özellikle ucu ana ana pürçük olması lazım, yumucuk olması lazım.
evet.
Onu bulamadığım için bu şekilde yaptım. E, ikisi de bu şekilde olması. Bu şekilde olsa daha da güzel olur. Bu ana şey yumucuğudur. Bunu bu şekilde yaptıktan sonra yarıyoruz bunu gene şeyde yarma yaşı gibi. Bunu gene aynı şekilde kabuğu kabuğa değmesi lazım. Mutlaka kabuğu kabuğa değmesi lazım. Bunu da bu tarafına
Evet, demek ki kabuk kabuğa değmesi lazım. Özellik.
değmesi.
Başka neye dikkat etmeleri lazım Ali kardeşim? Ee, mevsimine, kabuk kabuğa değmesine, göz almasını da gösterdiniz.
Bu aşının zamanı önemli. Zamanı çok önemli tabii ilk önce. Kabuğu kabuğuna değmesi lazım.
Evet,
Ee, seçtiğiniz ışkın çok önemli lazım. Mesela şunun gibi olması lazım. Ben şimdi yok olduğu için böyle yapıyorum.
Bu çok e, güzel bir incir, kara incir. Ve bir de özelliğini söylüyorum. Bunlar macundan tutmuyor. Bunlar toprakla olması lazım.
Evet.
İncir, nar toprağı.
<clears throat> Evet, demek ki incir ve narları aşılarken izleyicilerimizin dikkat etmesi gereken en büyük özelliklerden biri de bunu e, macun yerine çamur kullanarak yapılıyor.
Özelliği budur.
Hava alması engelleniyor.
Gene bu şekilde e, tutma şeyde gene topraktan zil, buradan zil atabiliyor, kök atabiliyor topraktan.
E, şu anda e, zaten
Yani yüzde yüz tutmak zorunda kalıyor daha doğrusu.
evet, e, topraktan yaratıldığı için, topraktan beslendiği için Ali kardeşimiz diyor ki topraktan saralım.
Toprakla yaparsan.
Evet.
Bunun işte püf noktası topraktır.
Topraktan sardık.
Püf, püf noktası toprak.
Şimdi ne yapacaksınız? Ee, topraktan e, sardınız. Ayrıyeten eliniz bir poşetle geliyorsunuz. Bu poşetle ne yapacaksınız Ali kardeş?
Poşetle bunu güzelce saracağız.
Evet, gene hava almasını ve toprağın dağılmamasını sağlama için poşette sarıyor.
Evet. Aynı şekilde yine.
Aşıcımız Ali Kavuş kardeşimiz, meşhur
Sağda solda dibini güzelce hiç hava almayacak. Bu şekilde bak.
aşıcı.
Hiç hava almaması lazım. İyice örtüyoruz.
Evet.
Hiç hava geçirmeyecek. Ve bunu bu şekilde yaptıktan sonra
Evet sevgili izleyicilerimiz, e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki e, Gazimağusa ilçesindeki aşıların e, tamamına yakınını bu Ali Kavuş kardeşimiz şey yapıyor. Ali Kavuş kardeşimiz tanımadan önce diğer aşıcılar da bu aşıları yapıyorlardı ama yüzde yirmi, en fazla yirmi beş verim alıyorlardı. E, Ali Kavuş kardeşimiz yaptıktan sonra bunları yüzde doksana yakın, hatta yüzde, bazen yüzde doksan beşe yakın e, oranda, yüzde doksan beşe yakın oranda başarılı şey yapıyor. Ben dut ağacı çekmiştim de e, Ali kardeşin yaptığı e, iki ağaca e, kırk iki tane vurmuştu. E, yaprak aşısı, göz aşısı kırk bir tanesi tutmuştu. Evet, onun için ben buradan da e, sizlere belirteyim dedim. Son son işlemi yapıyor Ali kardeşimiz. Evet. E, oran madem.
buraya macun çalıyoruz. Eğer bunun gibi çalmaya gerek yok.
Evet.
Evet, aşımız bu kadar.
Evet.
Aşımızı iyice bağlaması lazım. Bunlar da gene e, aşılıktan sonra fazla büyüdüğü için benim iki üç metre boy atan incirlerim oldu.
Evet.
Buraya kazık çakmak lazım. Devamlı büyüdükçe bağlamak lazım. Çünkü yel kırabilir.
Kırır, rüzgarda kırılmasın. Evet.
Evet, aşımız bu kadar.
Evet. Tamam.
Saygılar sunarım.
Evet. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Gazimağusa Veysel Pişkin, beş Şubat iki bin on dört. Hepinize saygılar, sevgiler ve hürmetler.
Evet, şimdi ben kendi şeyimi yaptım abi.